Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Yeni bir yayınla daha karşınızdayız. Bu akşam ne konuşacağız? Deprem hala etkisini sürdürüyor. Daha çok uzun süre depremi konuşacak gibiyiz. Deprem konuşacağız ama yine depremin hemen akabinde de seçimi konuşmak gerekiyor. Çünkü seçimi biz konuşmasak da bu deprem münasebetiyle siyasete güya ara verilmiş olsa bile aslında siyaset hayatın her alanında her zaman kendini gösteriyor. Deprem alanından da maalesef uzak duramıyor. Seçimi de konuşmak zorundayız. Şimdi seçim konuşulmaz diyen insanlar da aslında seçimi konuşmak istiyorlar tersinden. Onu da biraz sonra izah edeceğiz. Bir de son olarak yarınki yapılacak Altılı Masa'nın ertelenmiş toplantısına birkaç satır değiniriz, birkaç kelam ederiz inşallah. Depremle başlayalım. Depremin artık 12. günü, bugün çekim yaptığımız gün itibarıyla resmi ölü sayısı 38 bini geçmiş, yaralı 100 küsür binin üzerinde. Çok ağır bir fatura karşımızda, çok ağır bir insani dram var. Bu arada artık insan kurtarma, arama kurtarma çalışmaları enkaz kaldırma çalışmasına dönmüş daha ziyade. Ara sıra mucize kabiliğinden 12. günde de olsa mesela insanlar enkaz altından sağ çıkabiliyor. Ama artık bunlar mucize kabiliğinden, yani yaşaması insanın 12 gün o enkazın altında, o soğukta yaşaması çok zor maalesef. Ama enkazın altında da hala binler var. İnsanlar enkazların altındaki en azından yakınlarının cenazelerini almak istiyorlar. Sahipsizler mezarlığına gömülmesini istemiyorlar. Bu arada henüz yardımın yeni ulaştığı köyler, uzak yerler var. Hasılı dram, insani dram devam ediyor. Alandan arama kurtarma ekiplerinin birçoğu çekilmiş vaziyette. Artık enkaz kaldırma çalışmaları daha ziyade devam ediyor.
İnsanların bir hafta 10 günlük aşırı duyarlılığı gittikçe azalmasın diye endişeler var. Çünkü insanoğlu böyledir. Bir anda bir olaya, ağır bir drama konsantre olur. Varını yoğunu, nesi varsa seferber eder. Sonra onu unutur veya unutmak ister. Çünkü hayatını bir an önce normale döndürmek ister. Yani kendi ruh sağlığını da ancak bunda görür. Cümlede hazırdır, hayat devam ediyor. Hayat bazıları için devam etmiyor veya devam edenler için de çok zor devam ediyor. O yüzden oraya duyarlılığımızın ve yardımlarımızın devam etmesi gerekiyor. Deprem bölgesi boşalıyor dedik. Arama kurtarma ekiplerinden başka deprem bölgesinde aslında ikameti olan, şu anda olmayan, yıkılan, evleri yıkılan insanlar batıya doğru hızlı bir göç halindeler. Her gün sayı arttığı için bu sayıları da tam olarak takip edemiyoruz ama çok büyük sayıda insan kitlesi büyük şehirlere doğru akın halinde ve kabul etmek lazım ki bunların birçoğu da geri dönmeyecekler. Bu da neticede büyük şehirlerin yükünü biraz daha az artıracak bir durum. Yine burada söylenmesi gereken birkaç husus var. Depremle ilgili yardım çalışmalarında bulunan Ahbap gibi, Haluk Levent'in Ahbap'ı gibi bazı sivil toplum kuruluşlarını iktidar yandaşı troller hedef aldılar bir ara. Almak istediler daha doğrusu. Fakat kamuoyu tepkisiyle karşılaşınca bir miktar geri durur gibi oldular. Fakat bu sefer geri durmayan birisi oldu. Devlet Bahçeli nerededir diye insanlar merak ediyordu. Bulunduğu köşesinden çıktı ve ahbap, çavuş vesaire diyerek biraz hakaret, biraz yani alaya alarak bu insanın çok önemli büyük yaptığı büyük işleri küçümsedi, aşağıladı. Kabul etmek mümkün değil. Devlet Bahçeli'nin memleketi Osmaniye yıkıldı. Devlet Bahçeli'nin konağı yıkılmadı. Devlet Bahçeli yıkılan Osmaniye hala gitmedi. Yıkılmayan konağını da hiçbir depremzedeye açmadı. Bunun takdiri de milletimize aittir. Ama insan hiç değilse dilini böyle zamanlarda tutar. Madem ki yaşlısın, hastasın veya başka bir takım sebeplerin var, gitmiyorsun, gidemiyorsun. Gidene de laf edemezsin, etmemen lazım.
Bu çok büyük bir ayıp. En azından ayıp yani. Daha fazla, daha ileri şeyler söylemek istemiyorum. Bu ayıbı da artık yapmamasını Devlet Bahçeli'den rica ediyorum. Yani tam bir insani duyarlılıkla ve büyük bir gayretle depremzedelere yardım için çalışan insanların şevkini kırmaya hiç kimsenin hakkı yok. Bir de bütün yardımların AFAD'a yönlendirilmesi ve AFAD kanalıyla yapılmasıyla ilgili bazı dayatmalardan bahsediliyor. İnsanlar kendi topladıkları ve kendi imkanlarıyla bölgeye ulaştırdıkları yardımları kendi yakınlarına ve kendi istediği insanlara ulaştıramamaktan yakınıyorlar. Burada da maalesef bürokrasi, devlet, hükümet araya girip hayır bunu biz yapacağız, siz yapamazsınız diyorlar. Bir taraftan işte böyle bir durum ortaya çıkıyor. Bir taraftan bize yardım gelmedi diyen insanlar var. Çok uzak köyler var, işte ilçeler var vesaire. İlçeden bir kısım insanlar var. Tamam, alan büyük, saha büyük. Yani her yere devlet ulaşamayabilir, imkansızdır yani bazı şeyler ama bırakın insanlar kendileri yapsınlar. Yani kendi topladıkları yardımları insanlara ulaştırsınlar. Bundan size ne? Yani bunu illaki ben yapacağım deyip tırlara el koymak yahut da işte bazı yerlerde oraya işte kayyum atamak vesaire falan, bu tür yani uygulamalar böyle özellikle deprem gibi ağır felaketlerin yaşandığı zamanlarda çok acıtıcı ve incitici oluyor. Diğer zamanlarda bunun eleştirisi daha kolay ama bu zamanda biz biraz eleştirirken dahi dilimize dikkat ediyoruz. Ama maalesef iktidar hem söylemlerine hem de eylemlerine dikkat etmiyor. Çok savruk hareket ediyor. Buna özen göstermesini ben özellikle istirham ediyorum. Peki şimdi bir de depremle ilgili son olarak şunu da söyleyelim. Geçen birçok televizyonun ortak yayınıyla yardım kampanyası düzenlendi. Yardım kampanyasında 115 milyar lira toplandı ilan edildi. Ama bu toplanan 115 milyarın 90 milyarı devletin mesela Merkez Bankası'ndan, mesela Vakıfbank'tan, Halkbank'tan, devlet bankalarından veya işte devletin belli başlı kurumlarından, yani devlet sağ cebinden sol cebine para koydu gibi bir durum oldu. Ve o zaman insan yani artık bu çok karikatürize bir durum olurdu. AFAD da kendi kendine yardım etseydi, AFAD yani veya Kızılay, AFAD Kızılay'a yardım etseydi çaprazlama, Kızılay da AFAD'a yardım etseydi. Yani bu çünkü tam madem ki bu işi karikatürize ediyoruz, madem ki dünya tarihine geçmek istiyoruz, böyle bir uygulamayla bunu yapsaydık, bu doğru bir uygulama olmadı ve zaten birçok eleştiriye uğradı. Ama halkımız duyarlı. Bu kampanyalar inşallah daha da devam edecek. İnsanlarımız devletin bürokrasisi, devletin yanlışları, şunları bunları, iktidarın ne kadar fazla olursa olsun elbette insanımızın da o yöreye dair, o yıkıma dair, enkaza dair, depreme dair duyarlılığı devam ediyor. Yardımları da devam edecek, etsin zaten. Bu konuda insanımızın da gelecek aylar, gelecek yıllar hatta bu duyarlılığı devam ettirmesini istiyoruz, diliyoruz. Bir başka temennimiz de hiç değilse bu depremde cezasızlık olmamalı. Yani bu depremde yıkılan binaların sorumluları her kimse, bu binayı yapan müteahhitinden yapı denetimcisine ve buna ruhsat veren belediyecisine, kamu görevlisine kadar herkes, her kim sorumluysa bu sorumluların hakkında ceza davaları açılması ve bunların cezalandırılması gerekiyor. Ve bu konuda bu deprem münasebetiyle bir aşırı bir duyarlılık var. Bu duyarlılığın bu sefer en azından cezasızlık uygulamasına dönüşmeyeceğini ummak istiyoruz. Mensubu olmakla gurur duyduğumuz baromuzun da bu konuda yaptığı enkaz radarı çalışmasından izleyicilerimizi, takipçilerimizi haberdar edelim. Enkazlardan çektikleri görüntüleri, videoları bu uygulamaya atabiliyorlar ve bu yarın öbür gün açılacak davalarda delil olarak kullanılabilecek. Niye? Çünkü şu anda yoğun olarak orada bir enkaz kaldırma çalışması var. Her ne kadar Adalet Bakanı açıklamış olsa da biz delil toplamadan enkaz kaldırmıyoruz dese de şunu kabul etmek lazım. Enkaz altındaki binlerce insanımız, canımız maalesef. İnsanlar, cesetler kokmaya başlayacak. Bulaşıcı hastalık tehlikesine karşılık bu enkazların bir an önce kaldırılması mecburiyeti hasıl olacak. Ve bu enkazların çoğu da delil toplanamadan kaldırılmış olacak. Zaten usulüne uygun delil toplamaya yeterli savcı da o bölgeye sevk edilemedi. Savcılar da oraya maalesef gönüllülük esasına göre yönlendirilmişler. Bu nedenle işte baromuz, Türkiye Barolar Birliği bu enkaz radarı uygulamasıyla bu delil toplamaya yardımcı olmak ve devletin bu alandaki açığını kapatmak üzere, vatandaşlarımıza yardım etmek üzere bu uygulamayı başlatmış. Bunu da duyurmuş olalım. Yani vatandaşımızdan, halkımızdan bu konuya da duyarlı olması, benzer felaketlerin önüne geçilebilmesi için çürük binaları yapan, yaptıran, yol veren, denetlemeyen, bu konudaki sorumluluklarını yerine getirmeyen insanların bilinçli taksir ya da işte olası kastla insan öldürmekten yargılanması ve yani çok caydırıcı cezalar almasını bu depremden, artık bu deprem sonucu bekliyoruz. Çünkü 99 depremi gerçekten bu anlamda tam bir felaket. Yani açılan dava sayısına bakılıp sonuçta mahkumiyet sayısına bakıldığında, kıyaslandığında tam anlamıyla daha fare bile doğurmadı. Birkaç müteahhit üzerinden şimdi aklıma geldiği kadarıyla bir Veli Göçer, işte orada işte yani ne derler, işte yani bir nevi tek suçlu o ilan edildi ve adam mahkum edildi. O da daha sonra herhalde bir şekilde Rahşan affıyla veya başka aflarla çıkmıştır, tam da bilmiyorum ama hemen hemen 99 depreminden hiç kimse gerekli cezayı almadan çıktı diyebiliriz. Bu sefer böyle olmasın çünkü çok geniş bir sahayı kapsadı ve çok büyük bir yıkım oldu. Bunu bizim Artık ciddiye almamız lazım. İnsanlar ev yaparken, yaptırırken sonuçta bu ev depremde yıkılırsa ben buradan ceza alabilirim. Yani ölmenin ötesinde geri kalanlar da yani ölmeden kurtulursam bu şehirden, bu şehre yaptırdığım binaların hesabını veririm kaygısı içinde olmaları gerekir. Seçimi de konuşalım. Nereden çıktı seçimi konuşmak ya da konuşmamak meselesi? Tam da işte insanlar enkazların başlarındayken, kendi acılarıyla boğuşuyorken siyasetten epey zamandır uzak duran veya uzaklaştırılan diyelim Bülent Arınç'ın bir açıklaması oldu. Bu ortamda seçim yapılamaz. Bir an önce işte insanımız seçim stresinden kurtarılmalıdır vesaire gibi bir de kamuoyuna eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla bir açıklama yaptı. Yani İnsan ne diyeceğini bilemiyor. Yani bunu Bülent Arınç kendi inisiyatifiyle mi yaptı? Bülent Arınç'tan beklenebilir diyenler de var. Yani kendi inisiyatifiyle, yani Tayyip Erdoğan'a yeniden yakınlaşmak, siyasete bir şekilde yeniden dönmek, yeniden önemli birisi olmak, yeniden gündeme gelmek maksadıyla da, yeniden gündem olmak maksadıyla da böyle bir açıklama yapmış olabilir diyenler de var. Ancak birçok insan o kanaatte değil, ben de o kanaatte değilim. AK Parti zaman zaman yapmak istediği bu tür böyle anayasaya, yasalara aykırı icraatları kamuoyunda şöyle bir tartıştırıyor. Hani tabir caizse kaba tabirle, avami tabirle söylemek istiyorum. Yerse onu yapıyor, geçiyor. Ama baktı ki çok tepki geldi, onu hemen sahiplenmiyor ve nitekim burada da öyle oldu. Ömer Çelik gelen tepkiler üzerine bizim parti olarak böyle bir görüşümüz, şeyimiz, gündemimiz yok vesaire dedi ama bizim öyle bir görüşümüz yok dedi ama bu konudaki görüşlerinin ne olduğunu da söylemedi ve bu konuda dedi biz bu karar alacaksak bunu AK Parti'nin MKYK'sında alırız falan filan bir şeyler söyledi. Bu seçim kararı AK Parti'nin MKYK'sında alınacak bir karar değil. Seçim kararını ancak meclis alır. Peki meclis almazsa ne olur? Bir şey olmaz. Seçimler zamanında yapılır. Yani birçok insanın aklında o soru var. Yani Şöyle zannediyor insanlar. Yani Cumhurbaşkanı ya da meclis seçimler normal zamanında yapılır diye, yani 18 Haziran'da yapılır diye bir karar almazsa seçimler yapılamaz zannediyor. Öyle bir şey yok. Kanun çok açık. İşte burada milletvekili seçim kanunu var. Seçim dönemi ve seçimin başlangıcı ve seçim günü diyor. Madde 6. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri 5 yılda bir Cumhurbaşkanı seçimiyle birlikte aynı gün yapılır. Bir önceki seçimin yapıldığı tarihten itibaren 5 yılın dolmasından önceki son pazar günü oy verilir. Oy verme gününden geriye doğru hesaplanacak 60 günlük sürenin ilk günü seçimin başlangıç tarihidir. Yani hiç kimsenin hiçbir şey yapmasına gerek yok. Buradaki kanuna göre Yüksek Seçim Kurulu bu seçim tarihini 18 Haziran'dan önceki 60 gün içerisinde başlatabilir. Yine aynı şekilde Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu da 3. Maddesinin 3. fıkrasında da aynı şeyi söylüyor. Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev sürelerinin dolmasından önceki son pazar günü oy verme günüdür. Görev süresi birlikte yapılan bir önceki seçim tarihi esas alınarak belirlenir. Oy verme gününden geriye doğru hesaplanacak 60 günlük sürenin ilk günü seçimin başlangıç tarihidir. Şimdi işte şey ortada, durum ortada. Yani burada önce şunu konuşuyoruz. Yani diyelim ki AK Parti işi belirsizliğe bırakmak istedi ve bir seçim ilan etmedi. Yani Cumhurbaşkanı veya meclis vasıtasıyla seçim ilan edilmedi. Seçim yapılmayacak mı? Yapılacak. Ne zaman? Zamanında. Zamanı ne zaman? 18 Haziran 2023 Pazar günü. Bu kadar açık, net. Peki öncelikle 14 Mayıs'ı seçim tarihi olarak depremden önce belirleyen AK Parti iktidar işte ya da Cumhur İttifakı diyelim, bu depremi vesile kılarak neden seçimleri erteletme derdine düştü ya da bu hangi sebeple böyle bir ihtiyaç ortaya çıktı? Sebebi çok açık. Gerçekten iktidar enkazın altında kaldı. Çok büyük bir yıkım. Ha, bütün dünyanın neresinde olsa benzer sıkıntılar yaşanırdı. Fakat burada tek adam rejiminin sıkıntıları çok ağır yaşandı ve faturaları çok ağır oldu. Halkın da kendilerine zaten yeniden bir yetki vermeyeceği hemen hemen kesin gibiydi. Deprem vasıtasıyla, deprem vesilesiyle artık bu iktidar açısından, Cumhur İttifakı açısından bir daha iktidar rüyası görmek, yani rüyasını bile görmek mümkün değil. O yüzden ne yapalım? Seçimi işte bu deprem vesilesiyle erteletelim, erteleyelim. Bir yıl oradan süre kazanalım. Bir yılda kim öle kim kala, hem bu işte yıkılan kentleri de biz yaparız. Yine aynı bildiğimiz yöntemlerle inşaatı biz çok iyi biliyoruz falan filan. Yani bunları böyle düşünüyorlar. Ve enteresandır. Bu düşüncelerini topluma hemen kabul ettirebiliyorlar. Toplumda öğretilmiş mi, öğrenilmiş bir çaresizlik derler ya, öğretilmiş çaresizlik veya öğrenilmiş çaresizlik. Böyle bir şey var. Ya diyor ki Tayyip Erdoğan seçimi ertelemek istiyorsa erteler kardeşim. Ya neye göre erteleyecek? Ya anayasa müsaade etmiyor. İşte bak burada Cumhurbaşkanı seçim kanunu var, milletvekili seçim kanunu var. Ha, YSK'ya der ki işte sen şu tarihte seçim yap. YSK'da der ki efendim işte 10 tane ilde ben işte seçimleri yapamayacak durumdayım. O yüzden mücbir sebep var. Ben seçimleri yapılmasını bu aşamada uygun görmüyorum. Tamam diyebilir, dedi diyelim. Ne olacak? Yani erteleyecek. Yani kim erteleyecek seçimi? YSK mi? YSK'nın böyle bir görev ve yetkisi yok. YSK'nın görev ve yetkilerini burada üşenmedim, çıkarttım. Anayasada yer alan görev ve yetkileri var. 298 sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanunda yer alan görev ve yetkileri var. Buralara bakıyoruz. Yine Yüksek Seçim Kurulu'nun teşkilat ve görevleri hakkında kanunda yer alan görev ve yetkileri var. Milletvekili seçim kanununda yer alan görev ve yetkileri var. Var oğlu var ama ne yok? Seçimleri erteleme yetkisi hiçbir yerde yok. Yok. Yani ha şu olabilir. Yani denebilir ki burada sadece anayasanın 78. maddesi seçimlerin geriye bırakılması ve ara seçimler diye bir madde var. Hemen şöyle başlıyor. Savaş sebebiyle yeni seçimlerin yapılmasına imkan görülmezse Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerin bir yıl geriye bırakılmasına karar verebilir. Geri bırakma sebebi ortadan kalkmamışsa erteleme kararındaki usule göre bu işlem tekrarlanabilir. Çok açık. Savaş sebebiyle o da Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri bir yıl geriye bırakabilir. Denebilir ki ya biz burada böyle ağır bir mücbir sebebi düşünememişiz. Savaştan daha büyük tahribat yapan böyle bir deprem öngörememişiz. Onu anayasaya yazmamışız. Diğer kanunlara yazmamışız.
Şimdi oturalım yazalım. Yaz olabilir. Yani meclisi toplar. Böyle bir karar alır. Mümkündür. Ama onu kim yapacak? Meclis yapacak. Yani anayasayı değiştirecek. Anayasaya göre diğer yasaları değiştirecek. Burası bir hukuk devleti. Benim aklım öyle eriyor. Benim canım öyle istiyor. Ben böyle yapmak istiyorum. Olmaz. Yani burada çok açık, net. Türkiye hala en azından hukuk devleti değilse bir kanun devleti. İşte bu anayasa var. Diğer kanunlar var. Bunların hiçbirisi seçimlerin ertelenmesine müsaade etmiyor. Yarınki altılı masa toplantısında da buna kesin ve net bir şekilde vurgu yapılacağı kanaatindeyim diyorum ve hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.